Selda, ben gidiyorum.
Ay tamam, gidersen git. İlla gözüme sokman gerekmiyor.
Oo, kestane şekeri.
Şşt, sakın Selda'ya söyleyeyim deme, bozuşuruz Duman.
Bana ne söylemeyecekmiş?
Hiç.
Bana hiç bakma, benden sır çıkmaz.
Dumancım, sana bir kutu ithal mama alacağım. Hadi söyle.
Melda kestane şekeri almış. Hiç bakma bana. Sen o ithal mamadan hiç yemedin, tadını bilmezsin.
Melda, biz kestane şekeri sevmeyiz. Hatta ağzımıza bile sürmeyiz. Niye aldın?
Şey için, yani şey istemişti de.
Şu şeyi bir şey ettiriverelim istersen. Kime aldın Melda?
Dilaver Bey için. Çok seviyormuş.
Hı. Sen nereden biliyorsun çok sevdiğini?
Kendi söyledi.
Ha, siz bir de konuşuyorsunuz yani.
Ay Selda, aynı okulda çalışıyoruz mecburen.
Tabii anladım anladım. Melda Hanım, tarihimiz ne kadar zengin öyle değil mi? Ah, tarih demişken canım kestane şekeri istedi mi diyor? Nasıl konu oraya geliyor?
Ay Selda, amma uzattın. Hemen bir anlam çıkarma.
Hemen bir anlam çıkartmayayım. Tabii haklısın. Mesela bir saat sonra, 1,5 saat sonra, öbür gün, yarın ne zaman anlam çıkartayım?
Eyvah, Şükran Hanım.
Aman Melda, hemen tabağı al gönder, evin içine sızarsa akşama kadar çıkmaz.
Ay şekerim, yaprak sarması yapmıştım. Dedim Meldoş da Seldoş da pek sever. Hemen götüreyim dedim.
Teşekkür ederiz Şükran Hanım. Ben boş tabağı hemen.
Ay ne var ne yok?
İçeri buyursaydınız.
<laughs> Demek Dilaver'e kestane şekeri aldın ha Melda. Görürsünüz ikiniz de. Bu özel olarak hazırladığım karışımlarla beni hiçe sayarak başlamaya çalıştığınız ilişkiyi daha başlamadan önce bitireceğim. Yürü be Selda, kim tutar seni? Melda evden çıkmadan önce şu özel olan ay bu ne kurabiyelerinden hazırla ve ona yedir. Hadi be Selda, yürü be Selda.
Sonra ben dedim Tahsin, o öyle olmaz. O da dedi ki olur olur. Ay dedim ben de olmaz. Meldoş. Meldoş. <laughs> Güzel. Evet Şükran, şimdi üst kattaki odanın sırrını çözme vakti geldi. Bakalım içeride ne saklıyorlarmış. O odanın altından çıkan ışıklar neyin nesiymiş? Hı?
Aa,
Ne oldu Şükroş Hanım? Nereye gidiyorsunuz böyle?
Seldoş. Ay, ben de sana geliyordum.
Öyle mi? Ne rastlantı?
Ha?
Bak ben sana geldim. Niye geliyordun bana bakalım?
Meldoş uyuyakaldı da uyandırayım mı diye soracaktım.
Melda uyuya mı kaldı? Çok güzel. Şükroş'cum sen şimdi git otur. Benim mutfakta küçük bir işim var. Onu yapıp hemen geleceğim. Sonra onu birlikte uyandırırız. Sakın uyandırma, tamam mı? Hadi sonra uyandırırız.
Tamam.
Hadi. Evet, bu da iyi. Ay ben ne yaptım? Şükran'ı salonda tek başına bıraktım. Şimdi kesin üst kata çıkacak. Yine ortalığı karıştıracak. Ama bu kurabiyeleri de yapmak zorundayım. Melda'ya yedirmek zorundayım. Peki ne yapacağım ben şimdi? Hii! En iyisi merdivenlere kaygan zemin sihri yapayım.
Ay, yok ben dayanamayacağım. Ay mutlaka yukarıda ne var çıkıp bakmam lazım. Yoksa çatlayacağım meraktan. Ay. Ay.
Ve evet, işte hazır. Ay, bu ne kurabiyesi? Tam 3 tane. Evet, şimdi bunu yedikten sonra ismini ilk söylediğin insanın sesi sana iğrenç gelecek. Ay, bu ne biçim ses diyeceksin. Bunu yedikten sonra da ilk ismini söylediğin insanın kıyafeti sana iğrenç gelecek. Ay, bu ne biçim kıyafet diyeceksin. Evet, sıra geldi bunları Melda Hanım'a yedirmeye. Melda'cığım, Melda, Melda, hadi uyan.
Ha?
Okula geç kalıyorsun hayatım.
Ay Şükran Hanım'ın anıları ninni gibi geldi. Benim gitmem lazım.
Aa, dur bir dakika, bir dakika. Melda, ben sabah sana karşı çok haksızlık ettim. Ne olur affet beni, çok özür dilerim. Yani senden şüphelendiğim için çok özür dilerim. Beni affetmen için sana kurabiye yaptım. Hı? Hı? Hadi ye. Ne olur, ne olur hatırım için hadi. İnan benim için o kestane şekerini o şeye götürmenin hiçbir anlamı yok. Ay neydi adı? Ay bak görüyor musun dilimin ucunda ama.
Dilaver.
Hah, Dilavere. Hadi canım bak bir de şundan tat. Bu daha değişik, gel. Hadi bundan da tat. Ne olur, ne olur hatırım için. Heh.
Ama sana sorarsa adını unuttuğumu sakın söyleme, olur mu? Ay neydi adı, bak yine unuttum. Benim için çoktan mazi olmuş, görüyor musun?
Dilaver.
Hah, Dilaver'e. Hadi canım artık sen okula geç kalıyorsun.
Ay bir tane daha alsaydım çok güzel. Ay bir tane daha ver.
Aa, sen de çok obur bir şeymişsin ama bak derse geç kalacaksın.
Ay bir tane, bir de şuna bakayım.
Hadi Dilaver seni bekler, hadi. Al çantanı da. Hadi bakalım. Hadi, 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 hadi. Geç kalıyorsun abla.
Ya bir parça daha.
Aa, öyle bir parça bir parça müptelası olursun sonra.
Hmm.
Hadi derse geç kaldın. Güle güle ablacığım. Güle güle ablacığım. Giderken Dilaver'in en sevdiği tatlıyı bile hatırlıyorsun ama döndüğünde tek hatırladığın onun iğrenç sesi ve iğrenç kıyafeti olacak. Güle güle ablacığım. <laughs> Şükran Hanım nerede? Aa, yoksa... Ah.
Ay, az kaldı Şükran. Başaracaksın. Az kaldı. Ay, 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 ay.
Şükroş Hanım? <laughs> Aa, ben de merdivenleri bu sabah yıkamaya kalkıştım sabunla. Sonra sular kesildi, böyle sabunlu kaldı. Kayıyor değil mi?
Ya, neyse canım, zararı yok.
Ya. Hmm.
Ben de lavaboyu arıyordum da.
Aşağıda lavabo vardı. Niye zahmet ettiniz?
Yapma ya.
Ya.
Yani aman ne iyi.
<laughs>
İnelim o zaman.
Buyurun tabii, buyurun. Aman dikkat edin ha, sakın kaymayın. Hmm. Aman ha.
Aa,
Daha daha ne haber Şükroş Hanım?
hiç valla ne olsun Seldoş. Demek merdivenleri sabunla yıkadın da onun için yukarı çıkılmıyor ha?
Ya, ya.
Ben su getireyim. Hatta bir güzel de temizlerim. Sen çık gez dolaş. Geldiğinde de evi mis gibi bulursun.
Ya.
Ben de kapıyı çeker çıkarım ha?
Tabii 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 de ben size zahmet vermek istemem. Çok teşekkür ederim teklifinize ama. Saat de çok geç oldu. Ben tam çıkmak üzereydim. Birlikte çıkalım ha?
Çıkalım. Zaten Tahsin de beni çok merak etmiştir.
Eyvah, şimdi sen o kurabiye yiyip bir de Tahsin mi dedin?
Ay gerçekten çok güzel olmuş bunlar. Bak tarifini isterim ha.
Şükran, neredesin? Nereye kayboldun ya?
Bak demedim mi ben sana? Geldim Tahsin, geldim. Ay geldim Tahsin. Ne ayağa kaldırıyorsun canım ortalığı?
Neredesin Şükran? He?
Şükran?
Of Selda, of Selda. İşin bitince niye kaldırmazsın şu kurabiyeleri?
Selda Hanım, Şükran bayıldı.
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.